İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar herkese, İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. A yüz bir yirmi dört Nisan Perşembe indirime girecek ürünlerin kataloğunu hazırladı. Ben de sizler için hazırladım. Bakalım hangi ürünler indirimde. Efendim, Makeup Station markasının Nivelle Tinti altmış dokuz elli, Nivelle Lips Gloss dudak dolgunlaştırıcı altmış dokuz elli, Morpheus Milk Therapy saç köpüğü iki yüz mililitre yüz otuz dokuz T L, L'Oreal'ın kırışıklık karşıtı kremi elli mililitre yüz elli dokuz T L, yine L'Oreal'ın yüz temizleme jeli yüz elli mililitre yüz yirmi dokuz T L, L'Oreal'in hyaluronik asitli toniği iki yüz mililitre yüz yirmi dokuz T L, Samba mısır çerezi yüz otuz gramı adet fiyatı yirmi iki elli, aynı markanın kırk altı gramlık küçük paketi ise adet fiyatı on iki T L, Pikas'ın çıtır nohutu yüz elli gramı otuz beş T L, Propie'nin Omega üç Mix kırk gram çerezi yirmi beş T L, Cipso'nun patates cipsi yüz dört gramı otuz T L, ketçap aromalı olanı da otuz T L, Kınık Bursa gazozu altılısı, sadelisi ve portakallısı var elli beş T L, Serinoba maden suyu altılısı, mangolusu var, şeftali greyfurtlusu var kırk dokuz elli, Capi Pulpy aromalı içecek bir litre karışık elli iki elli, Doğanay gurme acılı şalgam suyu iki litre elli dokuz elli, Orkide ayçiçek yağı beş litresi üç yüz yetmiş dokuz elli, Lezita dondurulmuş piliç ızgara kanat bir kilogramı yüz seksen dokuz elli, Fistin dondurulmuş patatesli bir kilogramı seksen dokuz elli, Süperfresh dondurulmuş King Pizza dört yüz seksen beş gram kumrulu olanı yüz otuz dokuz T L, Nave'nin dondurulmuş makaronu yüz otuz beş gramı yüz otuz beş T L, Kalite tonla konserve ton balığı üçlü avantaj paketi yüz altmış dokuz elli, Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri yedi yüz gramı yüz doksan dokuz elli, Pines lor peyniri bir kilogramı altmış beş T L, Eker probiyotik yoğurt beş yüz gram otuz dokuz elli, Eker sütlü tatlılar fındıklı, sütlü çikolatalı ve çikolatalı olanı adet fiyatı otuz iki elli, Oscar üzüm pekmezi sekiz yüz gram yüz elli dokuz elli, Metin tahin bir kilogram yüz kırk beş T L, Tatlan profiterol helva yüz elli gramı kakaolu ve çikolatalı var otuz beş T L, Kellogg's'un granolası altmış gramlık çeşitleri her bir kutu altmış gram yirmi T L, Nesquik toz içecek dört yüz elli gram yüz on dokuz T L, Keyfe aromalı hazır Türk kahve çeşitleri her bir paket yüz gram otuz beş T L, Etiform kızarmış kepekli ekmek dilimleri yüz otuz sekiz gram kırk beş T L, Doktor Oetker'in pudingi ikilileri kırk dokuz elli, Rich Cora'nın ay çekirdekli galetası kırk dokuz T L iki yüz gramı, Ülker Altın Başak Girisini yüz yirmi beş gram, çavdarlı, karabuğdaylı ve kepekli kırk dokuz T L, Doktor Oetker çikolatalı muffin üç yüz kırk beş gram yüz on dokuz T L, Oylum Petit Petibör bisküvi bir kilogram yetmiş beş T L, Ülker Kripsi peynirli çubuk kraker yirmi beş T L, Ülker Dankek Mouse Cake kırk beş gram on yedi elli, Eti Brownie Intense fındıklı kırk sekiz gram on dokuz T L. Etiform'un kepekli bisküvisi beşli paketi kırk yedi elli. Etiform bitter çikolata kaplı lifli bisküvisi yirmi yedi elli. Etiform limonlu lifli kepekli bisküvi ise on iki elli. Etiform mahlepli, çiyalı ve çörek otlu kepekli bisküvi on T L. Nestle Nesquik pirinç patlaklı çikolatalı bar dörtlüsü altmış dokuz elli. Nestle Nesfit tam tahıllı bar adet fiyatı yirmi T L. Gronia çikolata kaplamalı yulaf ezmeli kırmızı meyveli bar yirmi T L. Çok güzel bir marka bu bu arada. Benim diyetisyenim öneriyor ama bu en tadı en kötü olan proteini. Muscle Station'ın sütlü çikolatalı protein barı yirmi T L. Ülker Altınbaşak labneli sandviç kraker on dört elli. Tadım kuru yemiş bar fındıklı on sekiz T L. Tadım bar sportif otuz gram on üç elli. Ekici krem peynir dört yüz gram seksen dokuz T L. Ekici tel peynir iki yüz gram doksan dokuz T L. Pınar laktozsuz süt dörtlü avantaj paket yüz yetmiş T L. Pınar çocuk devam sütü bir litre kırk dokuz elli. Pınar protein kakaolu laktozsuz süt beş yüz mililitre kırk yedi T L. Muratbey tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogram üç yüz yetmiş dokuz T L. Yudum sıvı yağ üç litresi iki yüz altmış dokuz elli. Orkide ayçiçek yağı bir litresi doksan dokuz elli. Sırma mısır özü yağı iki litresi yüz elli dokuz doksan beş. Lezita dondurulmuş piliç salam bir kilogram altmış beş T L. Lezita dondurulmuş piliç şinitzel bin seksen gram doksan dokuz elli. Pepsi Cola dörtlü paket yüz on T L. Lipton şeftali aromalı buzlu çay dörtlüsü yüz on T L. Black Brown'un enerji içeceği üç yüz mililitre yirmi beş T L. Doğuş çay demlik poşet Karadeniz yüzlüsü yetmiş dokuz elli. Jacobs'ın kahvesi on altılısı ikisi bir arada bu elli dokuz elli. Yine Jacobs'ın Gold kahvesi yüz gramı yüz dokuz T L. Doğu sıvı sabun dört yüz elli mililitre seksen dokuz elli. Signal White Now diş macunu artı diş fırçası yetmiş dokuz elli. Molped Pure and Soft hijyenik pet otuzlusu gece için olanı doksan dokuz elli. Peros sıvı deterjan iki litre vanilyalısı narenciyeli olanı var doksan dokuz elli. Vernel konsantre yumuşatıcı dokuz yüz altmış mililitrelikleri altmış dokuz elli. Efendim A yüz bir Market'in yirmi dört Nisan Perşembe raflarda yerini alacak indirimli ürünleri böyleydi. Bu ve benzeri indirimli ürünleri öğrenmek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu izleyen herkese teşekkür ederim.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.